Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Berkay. Bu videoda anneme Galatasaray Manchester United'la maçı var. O oyuncuları soracağım bakalım. Hem Galatasaray'la hem Manchester United'la bilebilir misin?
Sor.
<laughs> İmkansız. Bakalım annem kaç tanesini bilecek ya da bilebilecek mi? Sence Manchester United Galatasaray'ı yenebilir mi?
Yener tabii ki.
Galatasaray mı yener Manchester mı?
Manchester yener.
Oo. Tabii tabii tabii. Oo, bence Galatasaray yenmeli. Hadi bakalım arkadaşlar. O zaman sormaya başlıyoruz. İlk Galatasaray'dan başlayacağız. <laughs> Almanya'dan aldığı topçu. Almanya Ligi'nden.
Yabancı mı?
Yok, Türk. O Türk.
Hmm.
Soyadı Demirbay. <laughs> Bir kere, bir kere Okan be.
Bilemiyorum. <laughs> Bilemiyorum.
Ya nasıl örnek şey vereyim ki? Kerem ya. Kerem Demirbay yani. Nasıl bilmez?
Oh, oğlum nereden bileyim ya?
Oo. Bu, bunu bil bari.
Kahveci değil mi bu?
<laughs> Yani bir kahveci yatar.
<laughs> Aktürkoğlu ikisi.
Evet, evet, evet.
Kerem Aktürkoğlu.
Aktör. Oo, bil.
Sima'ya bir bakayım ben onun.
Bak bakalım.
Hmm. Tamam.
Ama yakışıklı çocuk değil mi?
Evet.
Saçları baksana biraz açık. Saç ektirir mi sence?
Hmm.
<laughs> Neyse.
Bilemeyeceğim.
Evet arkadaşlar, annem ikide bir yaptı, şaşırtıyor beni. Üçüncü futbolcu bu yabancı ama o iki bin on birden iki bin ondan beri.
Messi mi?
Messi derin düşüncelere dalmış gibi.
Hayır canım. <laughs> Anne Messi nasıl olacak? Messi Arjantin'de, Amerika'da oynuyor.
Aman ne bileyim ben hani.
Son anda Fernando
Goerez midir? Forez midir?
<laughs>
<laughs> Hos mudur? Tos mu?
Tost. Evet, karışık tost. İki tane karışık tost alalım. Hayır tabii ki de. Muslera anne. Hiç duymadım.
Ha, duydum.
Son anda Muslera diye videolarda.
Duydum. Duydum.
Ben maç izliyorum. Onların seslerini de mi duymuyorum?
Duyuyor.
İşte.
İlgi alanıma girmediği için önemsemiyorum demek ki.
Bir tane bildin ama yine şükür. Geçtik bak, bu da çok spikerler var. Çok ünlü çünkü çok gol atıyor Galatasaray'ın forveti.
Hmm.
Mauro.
Ha, bu da mı yabancı?
Evet. Icardi bu da.
Ha.
Bak bunda da iyi bak, Icardi. Saçı sarı. Gol sevinci de kol, kollarını koyulup elini böyle koyuyor, konuşamadım.
Hmm. Oğlum ben bunu zaten bir daha gördüm, unutmam.
Heh, geçtik Manchester'a. Hayırlı işler. Bu çok zor. Bunu bil. <laughs> Bak bunu bil. Bunu bilirsen yani bir, imkansız. Bunu bilmen imkansız. Yabancı bir isim salla kafadan.
Bu Türkiye'de değil mi?
Hayır, bu hiç yok. Türkiye alakası yok.
Hmm.
Manchester'ın oyuncusu.
Ne desem bilemiyorum ki.
Martial anne, Martial.
<laughs> Oy oğlum ya.
<laughs> İmkansız. Aha. Çok tanıdık geldi mi?
Evet.
Heh. Neden tanıdık geldi? Kaleci bu. Türkiye'de oynadı. Fenerbahçe'de daha yeni gitti.
Evet, yabancı gelmedi bu.
Fenerbahçe'nin kale. Evet. Soyadı Bayındır.
Hmm. Okan Bayındır değil mi? <laughs> Bayındır.
Okan Bayındır yok, Okan Bayülgen. Altay Bayındır. Al.
Ha, diyorum bir şey bayındır ama neyse yaklaş.
Okan Buruk anne, Allah Allah. Altay Bayındır. Yeni gitti.
Ha, evet.
Manchester'a gitti. Ya.
Yabancı gelmedi.
Bu da son futbolcu. Bu da çok ünlü ama sen işte çok zor yani bu.
Evet oğlum ben.
İsmin
Yabancı zaten dilim dönmüyor da nereden bileyim bu?
Marcus Rashford.
Oo.
<laughs> Bunu bilebilir miydim ben?
Sarı çizmeli Mehmet Ağa ha, bilirdim.
Tabii efendim.
Başka da yok.
Hmm.
İyi yine kaç tane bildin? Altı.
<laughs> Aa o şeyi de bildiydim ama Bayındır'ı.
Bir tane bildi. Oo, yedi.
O ben.
<laughs> Bayındır'ı nasıl bileceksin? Ben altı ay dedim. Aa dedim, ondan sonra o sayılmaz. Evet arkadaşlar, böyleydi.
Altay'ı.
Sizce annem kendi geliştirip daha fazla futbolcu bilebilir mi? Bakacağız ona. Galatasaray'a başarılar diliyoruz. İnşallah bir iki üç tane atar Galatasaray.
Atsın. Atsın tabii ki kendi Türkiye'mize atsın.
Hadi bakalım. Kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere. Bay bay.